Define ve Tarih Sevdası kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Çok muhteşem bir mihrap işareti geldi bize. Hemen e, sağ tarafta bir merdiven var arkadaşlar. Yukarıya çıktığınızda direkt o siyah olan yerde ayakta duran bir tane koruyucu asker var. Ve kralın mihrap e, şekli hemen gördüğünüz beyaz olan yer ve mağarası da e, normalde gözükmez arkadaşlar. Hemen en alttadır. Yani o hizada altta bir oda vardır. E, kralın mezarı oradadır. Çok büyük bir definesi de orada. Çok mükemmel bir işaret arkadaşlar. Burası süper. Ee, şimdiden gerçekten hayırlı uğurlu olsun. Ee, burada iyi bir çalışma yapmanız lazım. Yalnız e, dediğim gibi mihrap işaretlerinin olduğu yer birinci derece sit alanı. Zaten oradaki asker de kendini gösteriyor. Bu da e, bir mezar alanıdır arkadaşlar. Zaten bana gönderen kişi bunun niçin gönderdiğini bilmiyorum. Bu papaz mezarıdır. Yerin altındadır. Yaklaşık üç buçuk dört metre yerin altında bir e, lahit gibi bir oda, oda diyelim yani büyük değil de normal bir küçük odada e, papazın mezarı vardır. E, bu büyük ihtimalle bir kilise alanının mezarıdır. E, alttaki e, yani haç işaretinin altındaki merdivenden de e, karşımıza çok çok geldi bu işaret. İyi biliriz bunu. E, hemen zaten mezar taşıdır bu. Mezarın dikili taşıdır. Papazın mezarının dikili taşıdır. Yalnız daha önceki çalışmalarda bunlarda fazla bir şey çıkmadı. O yüzden fazla umutlanmayın. Çünkü yüzük falan filan çıktı. Başka da bir şey çıkmadı. Bu işaret e, bunun gibi ve buna benzer birkaç işaret daha geldi bana. Bu bayan cinsel organı işaretidir arkadaşlar. Kadın cinsel organı işaretidir. Yalnız e, bu işaret orada mağaranın olduğunu söylüyor. Bir e, mağaranın olduğunu söylüyor ve bunlar değişiyor. Şekillere göre değişiyor. Kapalı mağara, ağzı açık mağara. E, orada e, mez-, mağara içinde mezar var. E, bu da aynısı arkadaşlar. Bize yön veriyor zaten bu. E, orada bir yine aynısı mezar odasının olduğunu söylüyor. Yani bir mağaranın olduğunu söylüyor. Bunların e, definesi var arkadaşlar.
Büyük bir meblağda iyi bir definesi var. E, yön olarak bize mağaranın hangi tarafta olduğunu sivri tarafı, yani uç kısmı hangisi sivriyse o taraf bize yön veriyor. Mağaranın olduğunu söylüyor. Ve bazı mağaralar ağzı kapalı, bazıları e, açık oluyor. Bu gibi yerlere girdiğinizde, mağarayı bulduğunuzda e, direkt mezar aramayın, duvarlara bakın, tavana bakın. E, bir horasan harcıyla yapılmış değişik taşın dışında değişik renk arayın. Oralar kapatılmış, oraların içine definesi konmuş. Bu da bize kare işareti. Karenin e, kertik dediğimiz olayı burada biraz daha net görüyorum arkadaşlar. O yüzden size göstereyim dedim. Bir kertik işareti sağda, biri e, solda. Sağdaki kertik işareti alttaki yuvarlak oymaya gidiyor. Yani mezar odası olduğunu söylüyor ve soldaki kertik işareti de bize odanın hangi yönde olduğunu söylüyor. Ve biz e, soldaki kertiği gördünüz arkadaşlar. Bu murç iziyle yapılmış kertik. Hemen sola doğru gidiyor çizik şeklinde. Orayı takip etmeniz lazım. E, odayı çok rahat bir şekilde bulacaksınız. Güzel işaretler, çok güzel değişik işaretler geliyor. Ee, bunun dışında e, arkadaşımızın biri göndermiş. Artık niçin göndermiş? Bunu daha önce cevapladım ona. Şöyle üçgen şeklinde büyük bir blok kaya e, bir dağın içine girmiş arkadaşlar. Yalnız e, biraz daha yakından bakarsanız üstte, sağda üstte yuvarlak oyma ve onun altında bu üçgen kayanın altında bir e, yani maviyle çizdiğim yerde üçgen işareti var. Ve beyazlığı görüyorsunuz. Mavinin içindeki beyazlığı görüyorsunuz arkadaşlar. O beyazlık bu işte. Bu horasan harcı. Direkt o üçgen kaya, blok kaya ikiye bölünmüş. Sağdaki tarafı kapı olmuş. Ee, kapıyı da etrafını harçla kapatmışlar. Direkt o harcı e, yani her her şekilde kırılır harç. Bir murç araya girdi mi iyi bir murç. Direkt balyozla vurduğunda o e, sonradan yapılma harcı kırırsınız. Zaten etrafı çatlamış, gördüğünüz gibi çizmişim. Etrafı çatlamış, yani kaya, kayanın sağ tarafı direkt aşağıya indirdiğinizde o mağaraya girirsiniz. Ve çok büyük ihtimal e, değerli eşyalar içeride vardır. Çünkü ağzı kapatılmış ve horosanla belli olmasın diye o taşı yapmışlar. Muhakkak vardır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.